Sizlerle birlikte renk tahmin etmece oynayacağız.
Her zamanki gibi böyle video like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel. İki tane rengimiz var şimdi. Birisi mavi, birisi turuncu. Ben mal Baran'a soracağım. O da bilmeye çalışacak.
Sensin kanki o.
Otur.
Sen olsun kanki mal sen.
Hadi dur, birazdan mal göreceğiz.
Neyse.
Hemen dur.
Ne? Ne dedin sen?
Heh, seçtim. Hangisini seçtim? Mavi mi?
Evet.
Ya tüh, doğru bildi.
Versene oğlum şunu.
Tamam. Dur, al maviyi. Maviyi sen buraya koyacaksın.
Evet kanki.
Ben de böyle vurmaya çalışacağım. Eğer vurursam mavi benim olur.
Ya bir git ya. İşte vurdun ama yere düştü.
Ya sus ya.
Bok.
Hayır, vuramadım. Neyse. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup sıradaki renk.
Bana
Evet arkadaşlar. Sıradaki renklerimiz geldi.
8
Hadi Baran otur.
Ya sana ne kardeşim?
Şimdi sen seçeceksin. Al bakalım.
Versene şunları.
Maviye karıştıramazsın. Mavi senindir.
Hangisini seçtim?
Ya öyle değil ya. Bunu bırak.
Bu. Bu yeşil.
Neyse ver. Hadi atacağım şimdi çekil. Umarım atabilirim.
Al al. Özür dilerim. Nimeti öyle yaptım da. Neyse.
Eğer atarsam
Allah'ım sen beni affet ya.
eğer atarsam yeşil benim olur ha.
Çarpılacağım resmen.
Yes! Yeşil benim artık. Mavi de senin. Hoppa.
Ya bir git kardeşim.
Neyse, sıradaki renklerimizi alalım. Evet arkadaşlar, sıradaki renklerimiz geldi.
Nereye gidiyoruz?
Hadi Baran.
Hadi ver kardeşim git.
Şimdi bu senin, bu benim. Şimdi Baran, ben seçiyorum. Seçtim. Hadi hangisi? Emin misin?
Evet.
Yanlış seçeceğim.
Evet.
Al, atmaya çalış. Gel. Perfect. Gelsene ama at. Oh, ha, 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 ha.
Evet arkadaşlar, atamadım.
Al mavi benim. Ver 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 ver. Mavi benim oldu. Atamadım.
Hayır ya.
Tamam. 3 tane rengimiz var. Al. Bunlar kaldı mı şimdi yani?
Kardeşim ver, boş yapma.
Bunları ne yapacağız? Neyse, al sen maviyi. Bu kimin olsa acaba?
Ağlama, oyna.
Neyse. Sus ya. Neyse ya. Kazanan kim?
Ben.
İkimiz de kazandık neyse. Bye bye.
Video like.